Evet, şöyle nicklere bakalım. Isı Sasuke. İnsanlığını koru. Yellow Right. Neskovik. Oh. Black Antrenör. Black Antrenör ne alaka peki? Bana açıklar mısın kanka bunu? Black Antrenör.
Hı?
Bana bunu açıklar mısın Senna? İzliyorsan. Açıkla. Evet, bekliyorum şu an. Evet, şimdi. Tamam. Merhabalar oyun severler, ben Cen Hocam. Bugün Lee Sin Jungle yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Aa, şey çıkıyor. Dolu kılıcı var. Ee, gerçi şöyle yapalım. Let's go.
Ee, şey kırmızı çarp al. beş tane çarp atınca item'ın gidiyor artık.
Kank e, kırmızı çarpma.
Hı hı.
Öyle yaptım zaten.
Tamam.
Red başlayacağım. Yardım edilmiyor mu artık yeni meta?
Yo, ediliyor.
Ee.
Ben geliyorum.
Bu arada e, yenilmez ürünüyle girdim. Yenilmez ürünü çok iyi ya. Lee Sin gameplay. C T R L altı yok kanka, ben basamıyorum. Kanka peki neden manayı harcadın? Bunu bana açıklar mı?
Doluyor.
Hadi dans edelim. Gel gel gel. Kanka ben kim döver ben döverim abi. Hadi fight başla. Jin de hakem kanka bu arada. Boks yapıyoruz.
Ya bebeğim, sen niye bu kadar sıkıcısın?
Çat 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 çat. Kim?
Aynalara küsmüşsün ama bence barışsanız iyi olur. Bu ne ya?
Burada Xayah diyor galiba.
Of, bütün keyfimi kaçırdın.
Bu arada gelmezler herhalde ya yirmi altı level'da. Zannetmiyorum ama. Dur bakalım. Ağla. Oğlum çok kötü ağlamak istiyorum. Şaka şaka, erkek adam ağlar.
Ben-
<laughs> Oğlum çok tuhaf insanlar var ya. Konuşmaya bakar mısın? Şaka şaka, erkek adamlar ağlar. <laughs> Eyvallah. Ça. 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 Ça.
Karşıdaki support kim? Senna.
Hmm. E açıyorum ilk, ikinci.
Senna support çok güçlü bu arada. Ben dün oynadım.
Evet maalesef. Karakter dengeleri de biraz sapıttı ya.
Şu an supportlar ve A D carry'ler çok güçlü bot lane'de itemlar değişince.
Evet evet. Ee, gank gelemeyeceğim o adama. Hmm. üç oluyorum ve mid'e gank atıyorum. İttirme.
Aslında mavimi alıp öyle mi gelseydim?
Bir tane vur şuna.
Aslında mavimi alıp e, öyle dönebilirim ya.
Hı hı.
W basamadım, kahretsin. Ne? üç oldum. Ölen ölene. Evet. Mid'e geleceğim. Jhin şey yazıyormuş. Ne gülerim ha. Jung farkı. Genelde öyle olmuyor mu zaten? Öyle oluyor da. Geldim bu arada. Birazcık oyalarsan adamı oynarım.
Item okuyorum.
Manası da yok. Üf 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 üf. Bak şimdi bak, izle izle izle. dört level oldu ama. Girdim kanka oyna. Üf.
Oha nasıl tuttu lan o?
Abi oha.
Tutuştur sıçra.
Öldüm.
Neyse tamam.
Tamam, bir tane pot basıyorum burada. Yine oynarım bu arada. Girersen. E girdim. Nice. Sen de adetten tam çık. Tam çıktı. Kanka şöyle e, bir tane de çaktırmadan alsam. Tamam tamam gidiyorum. Bu arada muhtemelen e, de gank gelebilirim bot. Al al, bir şey olmaz.
Tamam.
<laughs> Hakkını helal et. De gank gelebilirim şu yan pireyi aldıktan sonra. Totemde mi burası? Totem var mı totem?
Yakın mısın bize?
Evet, yan pire alıyorum. Evet ve geldim.
Direkt dümdüz yürü, ben sana W atacağım.
Geldim geldim. <clears throat> De çıkarlar ya biraz daha. Aa, seninle iki level.
Ben girdim oğlum, ikisini de tuttum.
Geldim. Tam W açacağım sana. Yaklaş. Evet.
Kalkanım var.
Oynarız. Tamam. Ah be.
Ah be.
Flash Q denemesi. Yer mi?
<laughs> Ha yaptım.
<laughs> Deneyeyim mi? Bir dakika. Acaba tamam, play alalım o zaman. Şöyle yardım edeyim.
Hı hı.
Hmm, şu, bu adam acaba Ejder de alabiliriz bu arada. Bilmiyorum, oynar mısın?
Fark etmez.
Tamam girin.
Orada şey var mı? Daha büyümemiş.
Aa şey e, Sylas geliyor galiba.
Tam tam buraya geliyor galiba Sylas. Görüşüm var ya, şuradan görürüm de. Tamam, ben B, B attım.
Ben geliyorum sana neyse.
B attım B B. Ee, ne çıksam e, kararma mıdır? Bunu için çıkıyorduk ya bu arada. Bir dakika.
Ben oynamadım daha. Lee Sin hiç.
Ka- kan içen çıkılıyormuş moruk. Kan kan içen. Demir düş.
Hiç bilmiyorum o item'ı.
K- kırbaç aldım. Tamam.
Eğitimim girdiğim savaşlardan daha çok yer açtı.
Ee, Ejderha totem atabiliyorsanız atsanız da.
Atacağım.
Bu arada soloya gideceğim. Oradan mid. Ee, altı olduktan sonra güzel bir gameplay sergiledim. Kanka e, kan içen çok iyi ya. Çok iyi item.
Yumruklarımın altında
Böyle dönüyor, tamam mı?
Jhin bir tık bilse Rakan'ı da adamlara yaklaşsa yaklaşma.
Jhin mi? Senle nasıl alt iki level kaldı lan? Poppy geliyorum diyeceğim de adam kayıp. Fazla dolanma diyeceğim. Bu adam almış.
yumruklarım kan içinde kalarak güçlendi.
Şöyle bir görüş verelim. Bu arada yine geliyorum ona ben. Bilmiyorum kimin ultisini aldı? Yine kesemeyeceğiz bu, ama bu adam ya. Pis. Kanka harcatma anasını.
Kibrim bir daha
Girdim, gir gir gir. Hayır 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 hayır. Ya. Hayır ya. Allah kahretsin ya.
Bak koydum yine buradan totemi.
etmem.
<laughs>
Red alıp size geleceğim de altı olamayacağım. Bilginiz olsun.
Ben base atacağım.
Gelirdim ya. Altı olamayacağım ama işte o sıkıntı var.
Yetenekleriniz çarpışan.
Hala altı olamadım. Muhtemelen burada olacağım galiba. Flash'ım yok. Totemim de yok. Altı hala olamadım. Yan pireye gidiyorum. Orada mavim. Abi Poppy çok açılıyor ya.
Bana nerede ihtiyaç var?
Yan pireyi almış bu eleman. Dönüyorum abi soloya doğru. Çık kanka. Abi Sylas'ı kesme ihtimalimiz şu an çok düşük. Fizz bir tık geride oyna bence. Niye diye sorarsan adam hayvan gibi e, can yenilemesi var ya. Bu adam
Telafi edeceğim.
Altı oldum. Geliyorum. Buraya hazır.
Ejder serbest kalmalı.
Geliyorum.
Yoksa beni için için tüketecek.
İttirme, ittirme, ittirme. Burada kal. Geldim. Vur. Adetten bir iki milyon. Tamam. Nasıl ama? Aa, kanka onu da alayım. Ah be. <laughs> Alalım. Neyse gel gel gel. Neyse tamam tamam. Ee, mid'e geliyorum. Ah be. Base atar mı? Atar mı? Bilmiyorum. Gragas mı burada? Evet. Orada.
Ejder ruhuna hakim olacağım ya da öleceğim.
Oha! Onun can yenilemesi ne ya? Çok fazla can yeniliyor ya bu. Böyle bir şampiyona...
Yapmamız gerekeni yaparız.
Kanka baksana. Öldüm ya. Yardım. Allah razı olsun. Bay bay. Gelsenize. Bot.
Meditasyona dön.
Bot görün abi.
Kanka gördük de bize baksana.
Yap.
Çık geri sen.
Kendine hakim olursan
Çok
Tamam.
rakibe de hakim olursun.
öndesin.
Tamam, görüş verdim. Fizgir abi. Oynarım bu arada bu adamı. Hmm, senle. Tamam. Güzel. Asistimi de aldım.
Daha uyan.
Ee, şurada totem var. Onu kırsanıza.
Sessiz adımlar.
Bende daha tarayıcı yok.
Bu arada
Alacağım geleceğim.
güzel can yeniliyorum ya. Şu şeyle, şu şey aynı Tiamat gibi olmuş. Bu arada adamı güzel yemledik. Bu arada çarpım hazır. Bilginiz olsun.
Rakiplerimi yenmek için kılıca muhtaç değilim.
E, şey, e, ejder oynayabiliriz. Pis kanka.
Gel oynayalım.
Tamam. Gragas nerede? Üstte mi oynamış? Tamam. Vadi dönebiliriz. Tamam.
Umarım şey bulut ejderi çıkar.
O, İnşallah. Tamam. Sana geliyorum.
İşi cahil daha.
Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Ah be. Oynardım da. Fizz'in ultisi var ya. Neyse tapa çıkıyorum ben. Tapa gidiyorum tapa.
Keşişler beni iyi eğitti.
Oo. Dön, gördüm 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 gördüm.
Çizecek.
Ee, şey de geliyor. Sylas da sizde, çıkın abi. Hiç girme bak. Sylas burada. Sylas burada. Öldüm. Geldim abi. Direkt oynadım bu arada. Poppy çık buradan be. Sylas kasılsa işimiz sıkıntı. Döndüm, sen de orada. Ona bir skill atabiliyor musun? Sen çık E at. E falan at. Geldim bu arada. on saniye W'mu.
Sahip oldukları güç diyarda yan.
Oha, onu nasıl kaçırdı?
Yok öne doğru gelir diye şey yap tahmin edecektim de.
Canları full bunları, bunlar bir şey yaparlar.
Insect atayım mı? Tamam yaklaşma.
Güzel.
Hı. Ha, tutturdu da Gragas'ın E'si var ya. Girsem. Ne haber?
Kesin abi.
Tamam. Tamam.
Şu an manam olsa aslında keserdik de ben şuradan mana alıp arkalarından geleceğim, keseriz.
Oynarız.
Bekleyin.
Ruhun huzuru.
Tamam.
İzle bak şimdi.
Na Miss Fortune ne yapıyor? Ah be.
beş, dört.
Aa, stun yedim kanka. Ah be.
Neredeler? Geldim ben oraya.
Burada burada. Meris Fight Night Pushing beşte beş.
Artık yok ettim yani. Yap bir şeyler.
Hadi.
Kendine güvenin tam.
Var ya, sana elimle fight'ı taşıttım kanka. Elimle.
Hayır hayır hayır. E gelmedi. Hayır. Güzel. Olsun. Tamam.
Aha.
Lee Sin oynuyorsanız e, her zaman toteminiz olsun ya. Üçüncü, e, üçüncü item olarak Karabalta çıkalım bu arada.
Ejder ruhu bana bir şans
Evet, maviye dönüyorum ben. Hatta ejdere girelim direkt ya. Şu fight'ı alırsak. Orada Sylas çok kasıldı. <clears throat> Gireceğim. Ölme be. Geliyorum. Tamam. Ne yapıyorsun? Ölürsün. Çık.
Ölmedim lan.
Geldim ben. Hasarım fazla manyak. Girdim girdim girdim. Gir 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 gir.
Yok, ben giremem.
Güzel. O patlasaydı.
Abi adam ölümsüz ya. Hayvan gibi can çalıyor kanka. <laughs> Oğlum çok kanser oldum. Bak bak hareketlere bak. Öl artık hayvan öl.
Bensiz girmemeniz lazım ona.
Girdim.
Aa gerizekalılar.
Şuna da vur.
Aa.
Şuna da vur. Vur kafasını bir tane de.
Öldü.
Ah be dojladı mı? Oynayayım mı?
Ben kestim onu, ben kestim onu.
Oynayayım mı?
O, o benim kilim abi, çıkın.
Hayır hayır ben alacağım onu. Nerede o herif? O Gragas burada.
Sadece ben
Oynarız.
O benim kilim. Dedim ben.
Tamam. Abi kule niye bana vuruyor? Vur vur kule vur. Bizler gelebiliriz, gelin abi. Mantıken. Gelsenize.
Geliyorum.
<laughs> Çocuk sesi duydum. Senin neyin oluyor?
Ha. Kardeşim.
Hmm, kaç yaşında?
Nabızları hızlan.
dokuz.
Hmm. Aa Fizz'i sıkıştırıyorlar. Dön dön dön. Fizz var mı? Fizz geldim.
Şey buradan. Beyler.
Tamam.
Dedim abi.
Jace'e dönüyorum. Ee, döndüm. Ah be. Kesebilir miyim onları?
Yaklaşımını gözlem.
Oo, Sylas da bende.
Yumruklarım kan içinde
Bir şeyler denemeye çalıştım da hasarım yetmedi ya. Adam geliyor. Fizz. Allah seni kahretmesin. Görmedim. Ben görmedim kanka.
Sonsuz mücadelemizi.
Bilmiyorum. Gelsem kurtarabilir miyim seni ama. Geldim. Kaçtın mı? Oğlum, keşke oraya değil de aşağı atsaydım. Seninle tek yok bu arada benden.
Korku zihnini bulandırır.
Geldim. Bekleyin abi. Gir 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 geldim. Gir gir gir. Aa Gragas burada. My Push King. Abi. Girsenize ya. Abi girsenize. Öldüm. Aa vurdurdum onları. Ben de seni bekliyorum gireceğim diye. Sonra bir baktım Gragas önümde çıktı ya. Yok sıkıntı yok. Pis.
Çok rahat kesersin. Girseydin lan ikincisini de keserdiniz. Şuraya. Oo. Adam ne oynadı? Güzel oynadı. Tamam, dön dön geri dönün. Çok iyi.
Başarısızlık beni daha önce durdurdu.
Mantıklı. Çok güzel. Helal size. C S'de oynayabilirsiniz. Bir düz vuruştan W güzel. Kesilebilir ha. Jayce'in manyak hasarı var ha, dikkat edin. Jace de kasılmış.
Bir an bile harcama.
Hmm, ne yapsam? Dönsem size. Aa, midde free farm var. Hmm. Öldünüz. Yetişemeyebilirim.
Ejderin ruhu
Evet, maalesef. Kanka satma ya. Farmları ettirip çıkacağım muhtemelen ben. Tamam.
Bugün zorlu bir
Jayce oynayalım ya. Aa, Sylas mid'e dönüyor. Jayce oynarız. Gel gel. Bak şimdi. E kanka nereye kaçtın?
Bu riske gir.
E ne yapacağım? Olsun, sıkıntı yok. Haram zehir zıkkım olsun. <laughs> Falan diyoruz. Boğazında kalır inşallah.
Merkezini bul.
Tamam, döndüm. Döndüm mid'e doğru. Bota mı oynuyoruz? Döndüm, geldim.
Ejder ruhuna hakim.
Ultime on beş saniye. Bekleyin abi. Bekle bekle bekle. Ah be, birine de tutmazdım. Oo, çok kötü oldu. Tamam.
Ruhun
Çekil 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 çekil. Ya annem. Ya hayır ya. Jhin yine toparlamış ya. Aa, karşısı bu arada okçunu salmış ya. Çok sıkıntı. Geliyorum. Jayce'i e, yemlerseniz oynarız.
Tekmeyi
Geldim. Jhin neden önde duruyor? Geldim. Oynarız. Gir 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 gir. Odaklı. Abi bana dön. Hayır, ölmek istemiyorum. Hayır. Çık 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 çık. Hiçbir şey yapamam. Abi. Teamfight'larda çok kaybediyoruz. Şurada canımı fullleyebilirsem. Hmm.
Yumruklarım kan içinde kalar.
Gragas bende bu arada. Fark ettim. Abi az daha zorlasam keserdim biliyor musun? Helal. Ama öldün ya. Öldün öldün. Rakan geldim. Kanka geliyorum. Ölme be. Abi.
Sessiz adımlar.
Acaba e, çıkarabilir miyim? Oğlum sen ne yapıyorsun? Miss Fortune ne yapıyorsun? Abi oha lan, Sylas nasıl yemedi R'yi?
Olamadım.
Tekmeyi Sylas'a attım. <laughs> Andaval avalli. Abi adam ölümsüz ya. Çok saçma. Bozuk. Bozuk, çok bozuk bir çar. Sylas dediğimiz hero. Allah'ım. <laughs> Evet maalesef. Şuraya baksana. Jace de çok kötü vuruyor. Kanka sen ne yapıyorsun tek başına? Şunu çıkarsam belki bir tık hani keserim de. Zor ya. Skoru düzelttik baksana. on bir dokuz oldu.
Başarısızlık beni daha...
Geldim.
Şimdi de
Sylas beş yüz gold veriyor. Jace bilmiyor ya oynamayı.
Ben konuşuyordum valla sabahtan beri.
Anladım. Çıkalım.
kendine hakim olamazsın.
Geldim.
Herkese de hakim.
Yok aldım. Ah. Ha sonunda be.
Gir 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 gir, oyna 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 oyna.
İşte bekleseydim. Kanka Jace'e, Jace'e, Jace'e.
Aynen bence de mantıklı.
Jace nerede?
Burada.
<laughs>
Girecektim de. Poppy çık, Poppy çık, Poppy çık. Hayvan.
Oğlum tek yiyeceksin işte ya. Yaklaş bana.
Tamam. Bana ya- yaklaşır mısın? Yaklaş bana.
Yakında mı?
Öldüm bu arada. Tamam. Oynar mıyız?
Yok kanka.
Abi çok vuruyorlar ya.
Ya Jace daha çok vuruyor bu arada şeyden. Sylas'tan.